Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Sizler sayesinde kocaman bir aile oluyoruz ve sizlere de çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımızın da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Şu an beni izleyen izleyenim ne derdi ne kederim varsa Rabbim böyle su serinliğinde, hızında üzerinden uzaklaştırsın. Rabbim böyle kalbinizden geçirdiğiniz niyetlerinizi, dileklerinizi, aklınızdan geçirdiğiniz niyetlerinizde, dileklerinizde de umarım böyle o güzel enerjiler de bana yansır da ben de böyle öngörülerim ve hislerim doğrultusunda merak ettiğiniz sorularınıza yönelik hislerim ve yıldıznameye yansıyan sizlere olumlu olumsuz aktarıyorum. Olumluları kabul edin, olumsuzları evrene gönderin gitsin. Bu arada kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp beni desteklerseniz alma verme dengesini sağlamış oluruz. Bakın, bugünkü falınız sizlere neler söyleyecek? Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Maşallah 3 tane aydınlık bir haber geliyor sevgili izleyenim. Bu niyetinle alakalı güzel aydınlanma bir süreç ve bununla alakalı aslında sıkıntıları bir araya toplamışsın. Bir karar veriyorsun ve vereceğin kararında kesinlikle pişman olmayacaksın. Çünkü sen zaten daha erken vermedik diye bir pişmanlık yaşıyorsun. Ama geç kalmamışsın sevgili izleyenim. O kadar böyle kadersel bir sıkıntıymış. Sen vereceğin kararlar inşallah aydınlığa doğru ilerliyorsun. Bu kararda seni pişman etmeyecek Rabbimin izniyle. Evet, biri sizi çok kızdırabilir bu yakın bir zaman içerisinde. Aslında bu kişi sizi kızdırdıkça siz biraz uzak durmak isteyeceksiniz ama damarınıza damarınıza basacağını gösteriyor yıldızname. İhanetlere karşı biraz dikkatli olun. Bu çalışıyorsanız iş yerinizde olabilir. Ve gerçekten bu kişi sizin damarınıza damarınıza basacak. Çünkü istediğin şeyleri burada gerçekleşmesine engel olan bir kişi. Yani sizin sert bir tartışmaya çekebilir. Burada ne istiyoruz mesela? Hakkının tamamlanması, hakkın olanı almanı ve burada biri hata yapmanı bekliyor. Sanki bu kişi bir şeyleri engelliyor. Ama damarımıza basarak gerçekten bununla bir tartışmaya lütfen girmeyin. Ve istediği şeyleri gerçekleşmesi ve sen olmuyor, bir türlü olmayacak diyerekten enerjini kilitliyorsun ki olacak. Sadece her vakit nasibini esirdir. Bu da nasibinden ötesi yok. Senin nasibin senin eline gelecek. Sadece hislerin, enerjilerin bayağı bir sıkışmış. Biraz tahammülsüzleşmişiz. Çünkü böyle 5 yıldır, belki 15 yıldır, belki 2005, 2015 veya bu 2025'in içinde de olabilir. Bu beklediğin her neyse senin istediğin gibi olacak.
Gözün açık olsun. Hani bir tartışma var dedim ya, bazı karakterler yüzünden hakkın tamamlanmıyor, hakkını alamıyorsun. Bu çalışmıyorsan belki aile ve akraba konularında, belki farklı bir konularda bilemiyorum ama senin hata yapmanı bekliyorlar. Lütfen hata yapma. Öfkeyle kalkıp zararla oturabilirsin. Sonradan zaten hüzün gözyaşı akıtan da sen oluyorsun. Bu kişi seni sert bir tartışmaya çekecek. Bunu da ayrıca vurgulamak istiyorum. Lütfen tartışma içerisine girme. Girersen de mantık yap ve gözünün önünü de böyle gözünde dört aç. Gözünün önünde gelişecek olaylar var. Biri sana tavsiye verecek. Bu tavsiyeyi lütfen dinle ve dinlemelisin de. Ve bu tavsiyeyi dinlersen sen kazançlı çıkacaksın. Rabbimin izniyle inşallah. Ve hakkın yerini buluyor sevgili izleyenim. Bir hak var, yerini buluyor ve kocaman bir T, S harfi çıkmış. İsminde, soy isminde bir tanesi de olabilir. Her ikisi de olabilir. Hakkın yerini buluyor ve yaptıkların burada artık ödüllerini toplama, meyvesini yemen gereken bir süreç içerisindesiniz. Seni evrensel olarak hazırlıyor. İlahi adalet tecelli ediyor sevgili izleyenim. Ama biri senin hakkını yemiş ve gerçekten sana yapılanları cezasını ilahi adalet tarafından sonucunu görmeye başlayacaksın. Geçmişte çok çalışmış, geçmişte çok çabalamış ve geçmişin aşırı yorgunlukları üzerinde olan izleyenim. Ve burada bu yorgunluğu bir türlü atamamışsın. Geçmiş o kadar çok seni yormuş ki onun etkisini hala taşıyorsun. Bir konuda adalet tecelli edecek ve kalbin ekmeğini yiyeceksin inşallah. Para konuları bu dönem para bulmak, ödemeler, üst üste gelen borçlar biraz seni modunu düşürmüş. Ama iki tane ayrı yerden param var sevgili izleyenim ki bu paranın biri sana banka yoluyla, diğeri de elden gelecek. Büyük ihtimal bir müracaat ettin ama diğerinde verdiğin bir borçsa da elden alacaksın. O böyle borçların bir kısmını ödüyorsun. Rahat bir süreç geçireceksin. Rabbimin izniyle. Yıllardır çalıştım, burada bir emek, geçmişte o kadar yoruldum diyen izleyenim. Sen geçmişte çalışıp geçmişle alakalı emekler verdiğin için bunun ekmeğini yiyeceksin. Sen bir anahtar planı içerisine girmişsin ve bu anahtar planıyla alakalı yolun açılmış, uzun bir yolculuk gözüküyor burada. Senin adında E, A ve N harfi var. Sen bu anahtarı almak adına uzun bir yol yapıyorsun. Daha çok böyle bir, eğer ki bir şehir merkezinde oturuyorsan ya bir kasaba tarafı ya bir deniz kenarı ya da yurt dışıysan İstanbul tarafı gibi anlatabiliyor muyum? Ben gibi gibi diyorum ama çünkü senin hayalin çok daha farklı ve hayaline yakın bir ev alacaksın. Ve burada da Bir erkek vesile olacak bir erkek var. Erkeğin yanında da iki tane çocuk var. Yani çocuklu bir erkek seni bu eve almana vesile olacak. Bu erkekte bir Ü, N, bir de U olabilir. L harfi gözüküyor arkadaşlar. Hatta çok böyle net bir şekilde gözüküyor. Anahtarınız kurdaleye bağlanmış. Ya bir kura ya bir şey bekliyorsunuzdur ama hani olmuyor olmuyor ama olmadı dediğin her şeyde bir hayır var olduğunu da göreceksin Rabbimin izniyle. Ama bu 2025 sana uğurlu gelecek. Sen bu anahtarla ilgili ne varsa gerçekleştireceksin. Haneyle alakalı haneye niyet etmişiz diyelim. Aşırı darlanmış ve aşırı, aşırı bunalıyorsun. Haneye sığamıyorsun, işe sığamıyorsun ve hiçbir şey yapmak yüreğinden, içinden gelmiyor. Tedirginlik var, korku var. Ya bir korku yaşamışsın, ya bir şok yaşamışsın, ya bir acı olay yaşamışsın bilemiyorum ama şu an ne eve sığabiliyorsun, ne işe sığabiliyorsun. Eğer evliysen eşinle aranda bir mesafe var ve zamanında eşin sana bir hata yapmış ve yaptığı hatalardan ders çıkaracak. Sen bir çıkmaz içerisindesin. Çünkü burada bir soğumuşsun, artık tahammülsüzleşmişsin evliysen. Hayır abla ben evli değilim ama dediğin gibi eve de sığamıyorum, işe de sığamıyorum. Aklımdaki kişi için geçerli mi bu dediğin? Çünkü bana bir hata yaptı diyorsan aynen ablacığım onun için de geçerli. Al ve niyetini kabul et. Çünkü bugünün hayrına olsun ve her günün enerjisi farklıdır arkadaşlar. Ve bu kişi yaptığı hatanın farkında ve aranızda mesafe olduğundan dolayı belki bir sosyal mesafe, belki bir görüşmeme, belki de bir kişi yüzünden mesafe girdi. Ya da bu kişi öfkeyle kalktı, öfkeyle, egoyla böyle ben bilirim, benim hayatım, benim yaşadıklarım diyerekten size böyle bir ekarte ettiği gibi ama yine pişman. Yine bu kişi gittiği yerde yaptıklarından öyle böyle değil. Bu kişi pişman sevgili izleyenim. Bir M harfi, E harfi, N, U olabilir. Bu kişi senin sakinliğini, senin enerjini, senin iyimserliğini o kadar da çok özlüyor ki ve senin üzerinde çok dualar var. Ve sen o kadar hayır duası almışsın ki yani o kadar bilerek bilmeyerek iyilikler yapmışsın ki ve sen bu yaptığın iyilikler hürmetine çok güzel bir göz aydınlığı ve sevinç yaşayacaksın. Ve senin sevenlerin çok duaları üzerinde. Biraz geriye çekmişsin kendini. Evliysen evliliğinin üzerine gitmeyeceğim. Artık ben bu kadar fedakarlık yapmayacağım. Eğer ki bekarsan da ben evden gereken her şeyi yaptım. Ben gereken sadakati de gösterdim. Kişi tıpış tıpış ayağıma gelsin diyorsun ki gelecekti zaten. Çünkü sen burada belki de dua çalışması yapıyorsun ya da bir dua çalışması içerisine girdin, destek aldın bilemiyorum ama Bu kişi tam önünüze düşmüş ve geliyor. Hatta iki tane de kara kedi varmış ve kara kedinin bir tanesini de ayağının altına almış bu kişi. Yani eziyor. Yani kara kedinin yılanları, onun aklını çelen, onu bu hale getiren, aranızda böyle sıkıntı sokan kişileri kendinden uzaklaştıracak. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Tabii ki burada göz ve his var ki ben hislerle yorum yapıyorum. Herkesin enerjisi, yorumlaması farklı arkadaşlar. Bu kişi gelecek, bir şey bahane edecek. Hastalık, bayram, düğün, bir şey vesile kırarak gelecek. Hatalar anlaşılmış ve bu kişi de geliyor sevgili izleyenim. Siz bu dönem ne yapmalısınız? Biraz daha sakin kalın. Eğer ki evlilikse bu, boşanma yok, kesinlikle yok. Aklından çok şeyler geçiyor. Bazen onun bana yaşattıklarının aynısını yaşatayım ki anlasın diyorsun ama lütfen vesveseye kapılma. Lütfen kendinden de ödün verme sevgili izleyenim. Senin iyi niyetlerini görecek ve burada bazı değerler anlaşılmaya da başlayacak ama tabii ki bir eski sen değilsin. Bunu da net belirteyim sana. Bu hafta sana gelişmeler var. İki tane hayırlı gelişmeler var. Telefon haberleriyle başlayacak. Bir pazartesi, bir salı olabilir. Sosyal çevrenizde bir genişleme, yeni insanlar, yeni arkadaşlar tanıma ve güzel planlar yapacağınız bir hafta sizi bekliyor. Çünkü burada bir rakım var. Özellikle ben bir hafta olarak yordum ama benim fallarım zamansız zamana geçerlidir. Ne zaman dinliyorsanız o zamana ait bir fal. Ama bu bir hafta içerisinde yeni gelişmeler, yeni haberler, sosyal çevrenin gelişmesi, arkadaşlarınızla güzel planlar yapın, yol yapma ve burada 3-4 grup bir araya gelmiş güzel konuşmalar, sohbetlerin olacağını görüyorum. Ve yani şimdi şöyle bir durum var sevgili izleyenim. Bir hisle alakalı bir çalışma yapan izleyenim var. Hislerin güçlenmiş. Bu dönem bakın özellikle bu dönem net bir şekilde bazı şeyleri hissedeceksin. Kimsenin hakkında ne düşünüyor, kimsenin hakkında neler yapıyor. Bunları sanki böyle kalbine doğacak ve tam dilinin ucuna gelecek. Ya ben bunu hissetmiştim, ya ben bunu biliyordum gibi o kadar güçlü bir hislere sahip olacaksın ki bu hafta hislerine dikkat et, seni yanıltmayacak. Kim hakkınızda ne düşünmüş, ne konuşmuş onları bilebilecek ve duyacaksın. Öyle bir şans enerji ve yüksek bir yıldıza sahip olacaksın. Hatta yıldızın yükselmişken sana çok güzel teklifler, çok güzel fırsatlar da gelecek. Lütfen bunları da iyi değerlendir sevgili izleyenim. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.